Adım Ali Germili, altmış yaşındayım, e, emekliyim. E, çok uzun yıllar inşaat sektöründe çalışmıştım, çalıştım. E, uzunca yıllardır bu konuyu araştırıyordum. Bu işi kurdum. E, burada da şimdi eşimle birlikte ve kızımla birlikte çalışmaya devam ediyorum. Ailemizde bir yeğenimiz vardı. Aslında fikir oradan başladı. Kendisi üç yaşında şeker, on iki on üç yaşında da çölyak teşhisi kondu. Şu an on beş on altı yaşında. Kendisiyle tabii birlikte çok zaman geçirdiğimiz için bir takım bu, bu tip rejim yapan insanlarda eksiklikler fark ettik. İşte nedir eksiklikler? Ürünleri bir arada bulamamak, birçok ürünü bulamamak aslında. Bulduklarınızda başka başka satıcılarda, başka başka yerlerde, sektörlerde bulmak aileleri çok zorlayan bir konuydu. Uzun yıllar bu konuyu, yaklaşık on beş yıldır bu konuyu araştırdım. Kendi mesleğimden de emekli olduktan sonra böyle bir idealim vardı. Böyle bir yer açayım. E, Rejimle yaşayan insanları sadece çölyak değil, birçok rejimde çünkü kullanılan bir yöntem. E, Böyle bir yerim olsun istiyordum. İdealist bir iş aslında. İşte böyle kuruldu. En büyük özelliği şu, e, şu anda mekanda, dükkanda sekiz yüz ayrı ürün var ve tamamı çölyak gibi rahatsızlığı olan insanlar için uygun, yani çapraz olmayan, bulunabilecek en ideal ürünlerin hepsinin bir arada olmasıydı. Böyle bir yer kurdum. İşte devam ediyorum çalışmaya. Şöyle anlatayım kısaca. Dediğim gibi sekiz yüz civarında ürün var. İdealim bin iki yüz bin beş yüz arasında. Çünkü Türkiye'de burada gördüğünüz bu sekiz yüz ürünün içinde sadece bir iki tane yurt dışından gelen ürün var. Tamamı ülkemizde üretilen ürünler, paketlenen ürünler.
E, buraya giren insanlar, şimdi örnek veriyorum, bir çorba yapacaksınız. Çorba için ihtiyacınız olan tüm ürünleri buradan aldınız ama mesela salça da burada. Şimdi bu tip yerlerde birçok büyük marketlerde alışveriş imkanı bulabiliyorsunuz. Bir reyon var. İşte ununuzu aldınız ama yağınızı başka bir yerden, salçanızı başka bir yerden, tuzunuzu belki başka bir yerden gibi ya da bir pasta yaptınız, çok ürün lazım. Burada girdiğinizde ununuz, pasta için tüm malzemeler, tüm tatlandırıcılar, tüm aromalar, tüm içecekler, tüm yan malzemeler, tüm ana malzemeler var. Ayrıca e, bu tip rejim yapan insanların en büyük eksikliği şeydir, zorlandığı. Mesela lahmacunla hasrettirler. Çünkü hamur yapmak ayrı, iyi bir lahmacun yapmak ayrıdır. Pizzaya hasret, böreğine, poğaçaya, özellikle sokak simidine çok hasrettirler. Dükkana girdiğinizde dolabı açıyorsunuz. Sokak simitleri, börekleri, içli köfteler hem vegan hem glutensiz. Burada tabii ilk şart şey glutensiz olması. Bunun yanında vegan ve şekersiz birçok ürün var. Bütün aklınızdan geçen şu anda aa şu da olsaydı yeseydik, mesela Hindistan cevizli pasta dediniz. Beyefendi dedi ki ya ben de fıstıklı istiyordum. Her ikisi de var dolapta. İsterseniz dilim olarak, isterseniz büyük olarak. Böyle bir dükkan burası. Yani rejim yapan birisi kapıdan girdiğinde bir araştırma, cep telefonunu açıp işte bakıp acaba bu glutensiz miydi, değil miydi, dernek onaylamış mıydı, belgesi var mıydı bakmadan, çünkü hepsine biz bakıyoruz zaten onların yerine, gönül rahatlığıyla reyonlar içinde alışveriş edip gidebileceği bir dükkan burası. E, müşteriye göre çok değişken ama daha çok atıştırmalıklar ve zor bulunan donuk ürünler. Daha doğrusu işte lahmacun mecburen donuk ürün, çünkü lahmacunu saklamak zor. E, işte bizim kebap vari ürünler, içli köfteler, lahmacunlar ve atıştırmalık dediğimiz cipsler. E, yürürken, bir parkta e, otururken kullanabileceğiniz ürünler. Tabii çocuklar için vazgeçilmez küçük barlar, tatlılar. E, genellikle bunlar e, diyebilirim. Çok büyük bölümünü üreticilerden temin ediyorum. E, arada e, üreticilerle aracılık yapan bayiler üzerinden temin ediyorum. Şeye çok dikkat ediyorum. Bu ürünleri e, kendisi yapan özellikle bayanlar var. E, yani bizzat bu işe gönül vermiş ya da ailesinde e, rahatsızlığı olan insanlar var. E, onların ürettiği ürünleri de eğer uygunsa burada satmaya bir belgesi varsa e, onları da desteklemek için onlardan da ürün temin ediyorum. Ama genellikle üreticilerden temin ediyorum. İş yaşamındaki ilkelerim çok kabaca söylersek üç tane. Birincisi Pozitif olmak. Eğer böyle bir esnaflık ya da bir satıcılık yapıyorsanız güler yüzlü olmak. İkincisi, sattığınız her neyse e, o konuya hakim olmak. Yani işte ben satıyorum ama ben, benim burada sekiz yüz ürünüm varsa bunun yedi yüz yedi yüz ellisini yemişim, denemişim ve ne olduklarını müşterinin anlayacağı kadar ya da bir e, rejim yapan kişinin anlayacağı kadar ikna edip anlatabilmek ve ondan sonrası da doğru fiyatlandırmak. Yani ne çok pahalı ne çok ucuz, alım gücüne uygun, çok büyük rekabetçi olmayan. Yani üç tane başlık: e, enerji, enerjik olmak, güler yüzlü olmak, sattığı ürünü iyi tanımak ve üçüncüsü makul olmak fiyatlar açısından. Bence yeterli oluyor. Evet, aslında birçok dernek, birçok e, kuruluş demeyelim de birçok e, bu işten muzdarip olan ailelerin geliştirdiği ya da kurduğu dernekler var. Ben de ara ara takip ediyorum sosyal medyadan. Elimden geldiğince irtibat kurabildiklerimle yardımcı olmayı istediğimi belirtiyorum. İşte bazen mailler atıyorum, derneğinizde bir şey olursa ben ne yapabilirim? Bazen belediyelerden arıyorlar ürün almak için. E, diyorum ki e, benim online sitemden girin, online alışveriş edin. Bana da bilgisini verin kişinin ihtiyacı varsa ben online'dan özel e, şifre yollayıp onlara indirim yapıyorum. Mesela o tip şeyleri yapabilirim. Dükkanıma gelen veya online alışveriş eden ve bana dijital olarak elindeki bilgileri, e, sağlığıyla ilgili bir raporunu ispat eden herkese kesinlikle indirim yapıyorum. E, bu tip bir şey gerektiğinde bir sosyal medyada olsun veya derneklerde olsun çağırıp da beni bir şey yapalım dedikleri kes seve seve giderim. Dediğim gibi ben bir tıpçı değilim ama e, ileri derecede bu konuyu araştırdım. O insanlara lojistik destekse lojistik destek, ürün desteği ise ürün desteği, indirim desteği ise hepsini seve seve yapabilirim. E, siz de önünü açarsanız sizlikle birlikte de yapabilirim bu işi.